Gelin şimdi de bir defileye gidelim. Bu defile özel mi özel. Bu yıl ilki düzenlenen Laleli Alışveriş Festivali'nin ilk defilesiydi. Mankenler birbirinden iddialı kıyafetleriyle yüz elli metrelik podyumda yürüdü.
Dev bir podyum Mesihpaşa Caddesi'nde tam yüz elli metre. Ünlü mankenler, birbirinden iddialı giysiler. Ne Milano ne Paris. Görüntüler Laleli Alışveriş Festivali'nden. Hazır giyim, takı, ayakkabı, ev tekstili. Festival boyunca moda ve alışverişin kalbi Laleli'de atacak.
Euro bölgesinde yaşanan kriz e, oradaki ufak üreticilerin yok olmasına neden oldu. Onların yok olması bizim işimize yaradı. Özellikle İspanya, İtalya, Yunanistan çok üst seviyede.
Festival cumartesi akşamı sona erecek. Ziyaretçilere indirim fırsatları sunulacak. Esnaf umutlu.